Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün sizlerle inşallah Fatiha suresinin tefsir metnini açıklamaya devam ediyoruz. Son bölümdür. Geçenki 8. bölümde bir kısmını açıklamıştık. Ayet-i kerimenin tefsirinin bir kısmını tamamlamıştık. Şu kısma kadar olan kısım 8. bölümde verilmişti. Ayet-i kerimeyi tekrar gözden geçirelim. Nestaizu billah. Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Sadakallahul azim. Femen kâne a'rafu lil hakki ve etba'u lehu kâne evlâ bis-sıratil müstakim diye yeni cümle başlıyor. Men yine isim mevsuldür. Men kâne, kâne'nin içindeki huve mene döndü. Haberi ise a'rafa. Kim daha iyi bilirse. İsm-i tafdilin mef'ul bihisini yine lam harfiyle bağlamışlar. Lil hakkı. Kim hakikati daha iyi bilirse. Ve etba'a, bu da yine ism-i tafdil olarak gelmiş. Lehu lil hakkı. Kim hakikate, hakka daha çok tabi olursa, tabi bu yer şart olarak gelirse, olursa, kâne, o zaman cevabı şart deriz. Kâne evlâ bis sırat-ı müstakim. Yani sırat-ı müstakim üzerinde olmaya da en layık kişi o olur. İsim mevsuldür diye düşünürsek o zaman hakikati en iyi bilen ve hakikati en iyi bir şekilde tabi olan kişi oldu deriz. Biraz anlam uymaz. O yüzden buradaki men biraz şart anlamında. Kim şöyle yaparsa şöyle olur. Yine yeni cümle başladı. Ve ul istinaftır. Yeni başlatıyor. Ve la raybe enne ashâbe Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem hum evlen nâsi bizâlike ba'del enbiyâi aleyhimusselâmu. Buraya kadar cümleyi açıklayalım. La raybe. Yine lennahiye lil cins raybe fetha üzerine mebnidir. Hiçbir şüphe yok. Ne konusunda? Burada bir fi mahzuftur. Yani genelde enne olarak gelen mastarların başında harf-ı cerler hasfedilir.
Ne konusunda hiçbir şüphe yok? Enne. Enne demek arkada bir isim cümlesi var demek. Enne'nin ismiyle haberi bulunmalı. Enne ashaba ismi mudaf, Rasuli mudaf ileyh ve mudaf, Allah lafzatullah mudaf ileyh. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü'nün sahabeleri, Allah Resulü'nün sahabelerinin şöyle olduğunda hiçbir şüphe yok diye bağlayacağız. Enne ashaba Resulillah hum evlen nasi bizalik. Yani bizalik derken bit-tarikil müstakim. Yani doğru yola, doğru yolda yürümeye insanların içinde en layık olanlarıdır. Kimlerden sonra? Ba'del enbiyai aleyhimusselam. Nebilerden sonra dedikten sonra dua niyetinde aleyhimusselamu diye haber mukaddemle mübteda muahharla bir cümle eklenmiş buraya. Tabi bu bir önceki cümleyle direkt alakası yok. Nebileri zikrettiğimizde arkasında dua niyetinde okuduğumuz cümledir diyelim. Fedellet, nitekim delle yedullu fiilinin mazi fiili delletil ayetü. Nitekim ayet delalet etmekte. Delle aleyle gelmekte. Bir üstte de mastarı gelmişti. Geçen bölümde açıklamıştık. Delaletun ala diyorsak mastar fiil harfu cerle geliyorsa mastar da aynı harfu cerle gelir. Fedelletil ayetu neye delalet etti? İşaret etti. Nitekim etti. Ala fadlihim. Him sahabeye dönüyor. Sahabelerin faziletini işaret etti. Ve azimi menziletihim ve onların derecesinin de yüksek, yüce olduğunu delalet etmekte. Aslında azim menziletihimul azime diye sıfat olması gerekiyor ama Arapçada sıfat mevsufun yerine geçip mudaf mudaf ileyh konumunda bu şekilde ifade edilebilmekte. Yine dua niyetinde radıyallahu anhum. Allah onlardan razı olsun. Genelde sohbetlerde biz sahabe-i kiramı zikrettiğinde hep radıyallahu zikrettiğini görürüz. Fakat an kısmına kadar gelen kısım aynıdır. Radıyallahu an hum kısmı ise çoğulu zikrettiysek sahabede anhum diyoruz. Tek kişi ise anhu, iki kişi ise anhuma, bayansa anha diye ifade edilir. Allah onlardan razı olsun. Dua emir sırasında gelebileceği gibi mazi sigada da gelebilir. Sallallahu aleyhi ve sellem yine dua, radıyallahu anh mazi fiille ya da aleyhimusselam diye geldiğinde de aslında sallallahu aleyhim ve sellem diye edebileceğimiz gibi bu şekilde haber mukaddemle isim cümlesi şeklinde de ifade edebilir. En-Nebi aleyhisselam deriz. Muhammed aleyhisselam deriz. İşte aleyhisselam derken aleyhi şibi cümle haber mukaddem aslında mahzuf bir haberle mutaallıktır deriz. Esselam da mübteda muahhar.
Ve yustahabbu müstehaptır kime? Lil kari'i. Yestahibbu olabilirdi fakat birisi için bir şey müstehaptır diyorsa o zaman yüstehabbunun naibu faili enne ile gelen, en ile gelen mastardır. Kur'an'ı okuyan kişi ya da Fatiha'yı okuyan kişi için en yekule demesi fis salati namazında ba'da kıraatil Fatiha, Fatiha'yı okuduktan sonra, kıraat mastar kendi mef'ulüne mudaftır. Fatiha'nın okunmasından sonra ya da Fatiha'yı okuduktan sonra namazında demesi, deme mastardır en yekule. Müstehaptır amin demesi müstehaptır. Yani en yekule fi salati ba'da kıraatil Fatiha ne demesi? Amin. Amin yekulu fiilinin makulu makuludur yani mef'ul bihisidir. Ve ma'naha işte bu amin kelimesinin anlamı Allahümme istecib. Ya Rabbi kabul et demektir. İstecabe yestecibu fiilinin emir sırasında gelen duadır. Ya Rabbi kabul et. Ve leyset ayeten. Leyset'teki hiye bu amin kelimesine dönüyor. Bu kelime leyset ayeten ayet değildir. Min suretil Fatiha. Fatiha suresinden bir ayet değildir. Neye göre? Bir ittifakil ulema, alimlerin ortak görüşüne yani görüş birliğine göre ayetlerden sayılmaz. Ve lihâzâ ecma'u ala ademi kitabetiha fil masahif. Ve lihâzâ bu yüzden yani alimler ittifak ettikleri için ecma'u ala, ecma'a ala yine icma yaptı yani ortak görüş belirtti. Ne üzerine? Ademi kitabetiha, kitabeti kelimet amin. Kitaba mastardır, mef'ulüne mudaftır. Fakat mastarları olumsuz yapmak için başına adem mastarı getirmekte. Adam demek yokluk, var olmamak demektir. Yani yazmamak demektir. Yazmama üzerine. Nereye? Fil masahif, mushaflara yani Kur'an'ın yazılı haline yazmamaya icma etmiştir. Kimler? Ulema. Burada açıklamamızı bitirelim. Rabbim kabul eylesin. Hatalarımız varsa affeylesin. Tabii biz tefsir alimi olarak ya da bir tefsir uzmanı olarak burada açıklama yapmıyoruz. Buradaki amacımız Arapçayı öğrenmekte olan kişilerin metinleri çözerek okumasına yardımcı olmaktır. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.